Yeni okulların yapımı ile ilgili arsa sorunu olduğunu dile getiren İlçe Milli Eğitim Müdürü Musa Erdem, arsaların kamulaştırılıp Milli Eğitim Müdürlüğümüze tahsil edilmesini istiyoruz dedi.
İlçemizde arsa sorunu var. Okulların, evet, arsa sorunu var. Daha doğrusu yeni yapacağımız okulların okullara arsa bulmak gerekiyor. E, bu kapsamda da e, Atatürk Mahallesi'nde, Bayramcı Mahallesi'nde kamulaştırma işlemlerini başlattık. iki bin on beş yılı içerisinde bu iki arsamızı kamulaştırmak istiyoruz. Bu da yatırım teklifleri içerisinde bu, bu arsalar kamulaştırılıp e, Milli Eğitim Müdürlüğümüze tahsis edilmesi durumunda bir sonraki yılda bu iki mahalle okul yaparak e, hem Şehit Cemal Mutlu hem de e, Anafarta e, okulumuzu tamamen normal öğretime geçirmiş olacağız. Böylelikle e, birçok okulumuz iki yıl içerisinde ciddi bir yol kat etmiş olacak. Tabii e, iki bin on yedi yılında da muhtemelen Meçhul Asker'in bulunduğu mahalleye e, bir okul planlıyoruz. E, mezarlığın altında bir arsa var, kamulaştırma işlemleri yapılırsa Meçhul Asker okulumuzu da böylelikle belki bir normal öğretime e, geçirmiş olacağız. E, Nuriye e, mahallesinde bir okul planımız var yine bir sonraki yıllarda, iki bin on altı muhtemelen, iki bin on altı yılında. E, oradaki okulu da daha büyük, fiziki anlamda e, daha kaliteli bir hale e, dönüştürmeyi düşünüyoruz.